Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yine İslamiyet ve Saadet ana başlığı altında bununla ilişkili bir başka önemli hususa uzaktan değinmek istiyorum. Sabır. Sabır kelimesine aşinayız. Burada sabrı tarif etmek gerekmez. Her türlü sıkıntı karşısında tahammülü göstermeye çalışmak, metanetli olmak, sarsılmamak, direniş göstermek demek olduğunu biliyoruz sabrın. Sabır aslında her türlü zorluğa, probleme, musibete karşı bizim için adeta manevi bir ilaç hükmündedir sabır. Sabırlı olan insan o ilacı kullanmaktadır ve dolayısıyla musibetlerin acısını, ağrısını ruhunda çok fazla hissetmiyor demektir Allah'ın izniyle. Eğer sabra samimi olarak yapışabilirse. Şimdi şöyle başlayalım. Rabbimiz Kur'an'da buyuruyor ki mealen ben sizi, siz insanları açlık biraz korkuyla, biraz açlıkla, biraz mallardan ve canlardan yani eksikliklerle, ürünlerden yani eksikliklerle imtihan ediyorum. Ey peygamber, sabredenlere müjdele. Bu ayetten ne anlıyoruz? Bu ayetten ilk etapta hemen zahiren lafzına baktığımızda anlaşılan şu malum. Rabbimiz diyor ki siz imtihan dünyasındasınız. Bu dünya bir imtihan dünyası. Siz de imtihan edilmek üzere bu alemdesiniz. Yani kendinizi geliştirmek, cennete layık hale gelmek, ebedi saadete elverişli donanıma kazanmak için buradasınız. Bunun için de ben sizi gelişmenize, terakki etmenize ve olgunlaşmanıza vesile olsun diye deniyorum. Neyle deniyorum? Korkuyla deniyorum. Açlıkla deniyorum. Bazı ekonomik sıkıntılarla deniyorum.
Bazı sevdikleriniz gidiyor, alıyorum o şekilde sizi deniyorum. Kazancınızdan, ürünlerinizden noksanlıklar oluyor, deniyorum. O halde siz bütün bunlar karşısında sabırla mukabele edin. Sabredin. Eğer sabrederseniz karşılığında büyük bir mükafat alacaksınız diyor mealen. Basit olarak. Biz baktığımız zaman da gerçekten bu dünya hayatında Rabbimizin bizi sınadığını, imtihan ettiğini görmüyor muyuz? Hangi insan var hayatı baştan başa gül gülistan olsun? Hangi insan var çevremizde, hatta dünyada hiçbir sıkıntısı olmasın, başına hiçbir şey gelmesin, kendisi her bakımdan ideal bir hayat yaşasın, aile efradı her bakımdan ideal, kusursuz, tam huzurlu bir hayat yaşasın. Böyle bir hayat yok. Böyle bir hayatı Allah kimseye vermedi. Buna peygamberler dahil, buna salihler dahil, veliler dahil. Nasıl bir hayatın içindeyiz biz? İlahi imtihan neyi gerektiriyorsa böyle bir hayatın içindeyiz. Yani sıkıntıların, zorlukların, musibetlerin, güçlüklerin olduğu bir hayatın içindeyiz. Peki ne yapmamız lazım? İmtihan edilmekte olduğumuzu düşünerek sabırla mukabele etmemiz lazım. Kulluğumuz, Allah'a imanımız ve bağlılığımız neyi gerektiriyorsa bununla mukabele etmeye çalışmamız lazım. Şimdi Risalelerde de vardır ve çok güzel bir ayrımdır. Sabır deyince biz sadece musibetlere karşı mukabele etmeyi, direnmeyi, metanetimizi korumayı kastediyoruz. Bu sabrın üç çeşidinden birisidir. Sabır üçe ayrılır denilir. Bir, musibete karşı sabır. İki, taatta sabır. Üç, masiyetten sabır. Yani günahlara girmeme, Allah'a isyan etmeme konusunda sabırlı olma, dirençli olma, nefse ve şeytana prim vermeme. Bu masiyetten sabırdır. Taatta sabır ne? Allah'ın bize yüklediği, bize verdiği sorumlulukları yerine getirmede herhangi bir fasılaya, fütura, tembelliğe girmeksizin ona ısrarla devam etmemizdir. Taatta sabır bu. Ama biz genelde musibete karşı sabrı anlıyoruz. Evet, sabrın bir boyutu odur. Ama taatta sabrı ve masiyetten sabrı da unutmamak icap eder.
Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz sabırla ilgili çok ayetler var da ben bir ayete daha atıf yapmak istiyorum. Bakara suresinin 45. ayeti. Burada buyuruluyor ki وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Ey müminler, siz Allah'tan sabır ve salat ile yardım isteyin. Demek ki Allah'tan yardım istememizin yollarından birisi sabırı göstermektir. Sabretmek Allah'tan yardım istemenin adıdır. Allah'tan yardım istemek dille bana yardım et sözünü söylemekten ibaret değildir. Ya metanet göstermek de bir duadır. Metanet göstermek de bir sabırdır ve bu sabır Allah'tan yardım dilemenin ta kendisidir. Niçin? Eğer konuyu musibetlere karşı sabır üzerinden yürütürsek şöyle düşünmemiz lazım. Bizi bu dünyaya getiren, bizi yoktan var eden Rabbimizdir. Bizim ihtiyaçlarımızı karşılayan Rabbimizdir. Başımıza gelen bu sıkıntı onun ilmi ve iradesi dahilindedir. Ve eğer ben sabredersem de bunun karşılığında o bana mükafat vereceğini vaat etmektedir. İşte bütün bunlara düşündüğümüz zaman sabretme konusunda büyük bir manevi güce ulaşırız. Bir enerjiye sahip oluruz, deyim yerindeyiz. Bu enerji bizi dimdik ayakta tutar. Gelen Allah'tan gelmiştir diyebilmek. Hükmü o vermiştir diyebilmek. Ondan gelmişse baş göz üstüne diyebilmek. Zordur bir tarafta. Allah hepimizi muhafaza buyursun. Sıkıntılar, belalar, musibetler istenmez. Ama verilirse sabredilir. Nasıl sabredilir? Böyle düşünerek. İmanın verdiği boyuttan bakarak biz sabır konusunda bir güç kazanabiliriz Allah'ın izniyle. Yani onun takdiridir. O takdir etmiştir. Onun imzası olmadan başına bu iş gelemez diyebilmek lazım. İnancımız bunu gerektirir. Doğrusu da budur. İlahi iradenin onaylamadığı hiçbir olay bu dünyada vuku'a gelemez. Her şey onun izni ve iradesi dahilindedir. Her şey onun kudreti dahilinde olduğu gibi. Öyleyse bize düşen bunu hesaba katarak sabretmeye çalışmaktır. Metanetimizi korumaya çalışmaktır sıkıntılar karşısında. Eğilmeden, savrulmadan, Allah'a karşı ubudiyetimize zarar edecek tavıra girmeden sabredebilmek lazım. Mümine yakışan budur. Peki bunu yaptığımız zaman ne olur?
dünyada huzurlu oluruz. Olabildiğince. Ahirette de büyük bir ecre ulaşırız. Aynı zamanda Allah'ın maiyetine nail oluruz. Ne demek? Yani Allah sabredenlerle beraberdir ayetinin manasına dahil olur. Biraz açalım. Buradan baktığımız zaman sıkıntılara karşı, musibetlere karşı direnmenin, sabretmenin üç ana deyim yerindeyse kazancı vardır. Birisi İnnallâhe ma'as-sabirin ayetinde ifadesini bulduğu üzere Allah'ın bizimle olmasını temin etmek. Subhanallah. Demek ki ben bir sıkıntıya, bir musibete uğradığımda eğer sabredebiliyorsam Allah benimle beraberdir. Bizzat kendisi böyle buyuruyor. Kur'an'da böyle buyruluyor. Allah benimle beraberdir. Bunu düşünmeli. Bunu düşünmekle tek başına sabırlı olmak için yeter bir sebep değil midir? İkincisi, sabrettiğimiz zaman sıkıntılara karşı Cenab-ı Hak uhrevi hayatımızda da büyük mükafatlar vereceğini vaat ediyor. Bu da bizim sabırlı olmamız için bir başka vesile ve tutamaktır. Üçüncüsü, sabrettiğimiz zaman dünyadaki sıkıntıların şiddeti 100'den 10'a veya 100'den 1'e iniyor. Bu aynı zamanda uzmanların da üzerinde birleştiği bir tespit olarak ortaya konmuş bulunuyor. Bir insan başına gelen bir sıkıntıya kabullenirse rahatsız olma oranı 100'den 1'e iniyor. Kabullenmiş oluyorsun. Tamam, benim başıma bu sıkıntı geldi. Hoş geldi. Allah'ın takdiri, ben bunu kabullenirim demek insanda büyük bir rahatlık meydana getiriyor. Sabrın zıttı şikayettir. Şikayet ettiğimiz zaman başıma niye bu geldi? Neden böyle bir problemle yüz yüzeyim? Niye hasta oldum? Niye başıma şu bela geldi? Niye şöyle bir musibete giriftar oldum dediğimizde ise o sıkıntı katlanıyor. Bir ise 10, 10 ise 100, 100 ise 1000 oluyor. Kur'an bizi uyarıyor. Başınıza gelen her şey, başka ayette var. Bizim kusurlarımıza bakan boyutu var. Daha evvel konuşmuştuk. Bizim hatalarımıza bakan boyutu var. Günahlara kefaret olan boyutu var. Rabbimizin ihtar etmesine dönük boyutu var. Bunları konuşmuyoruz ama şunu altını çiziyoruz. İlahi iradenin burada bizim izini görmemiz lazım. İlahi imzayı görmemiz lazım. Evet, bu musibette de ilahi imza var.
Dememiz lazım. Madem ilahi imza var, ilahi irade böyle tecelli etti, o halde ben buna katlanmalıyım. Sabretmeliyim. Sabredersem karşılığında bunun büyük mükafat var demek lazım. Bunun tersi olup da isyan etmek, şikayette bulunmak, ortalığı ayağa kaldırmak, vaveyla etmek, sıkıntıyı ona katlar, yüze katlar, Allah göstermesin. Bu yüzden denir ki sabır kendisi acıdır ama meyvesi tatlıdır. Sabredildiği zaman musibet, sıkıntı hafifler Allah'ın izniyle. Tesiri azalır. Bizim psikolojimizde diyelim büyük bir ağırlık teşkil etmekten çıkar. Sabretmeye çalışmalıyız deriz ve buradan büyük bir teselli buluruz. Lokman Aleyhisselam'ın Kur'an'da oğluna öğütleri anlatılır. Bunların birisine der ki Lokman Aleyhisselam ona vesbir alâ mâ esab. Başına gelenlere sabret ey evladım der. Lokman Aleyhisselam. Rabbimiz de bize onun evladına yaptığı bu öğüt üzerinden bizlere mesaj veriyor. Başınıza gelenlere karşı sabredin, sabırla mukabele edin buyuruyor. Bir hadis var, sahih kaynaklarda geçen, onu da bu vesileyle paylaşmak icap ediyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, hiç kimseye sabırdan daha güzel bir nimet verilmemiştir. Subhanallah. Ne kadar bunun farkındayız bilmiyorum. Ama Resul-i Ekrem Aleyhisselam böyle buyuruyor. Hiç kimseye sabırdan daha büyük bir nimet verilmemiştir. Sabretmek büyük bir ilahi nimettir. Allah'ın bu nimetini elimizde itmeyelim. Sabırsızlık göstererek, telaşa kapılarak, şekvada bulunarak Allah'a karşı saygısızlıkta bulunmayalım. Hadisin bize verdiği mesajlardan, derslerden birisi bu. O halde biz hayatımızda ne ile karşılaşırsak karşılaşalım, elimizden geldiği kadar Allah'a sabırla mukabele etmeye çalışalım. Başımıza gelen bir sıkıntı varsa bunu kabullenelim. O sıkıntıyla beraber yaşamayı öğrenelim. Dünya şartlarında yapacak neler varsa onları yapmaya çalışalım. Bir sağlığımıza sıkıntı varsa hekime, doktora gidelim. Tedavisiyle ilgilenelim. Başka problemimiz varsa onun çözümüyle ilgili ne gerekiyorsa yapmaya çalışalım. Bu yaratılış düzeni içerisinde. Ama sonuçta sabırdan taviz vermeyelim. Şikayete gitmeyelim. Şekva etmeyelim. Dilin sabırsızlığı şikayettir.
Kalbin sabırsızlığı Allah'ın takdirini itham etmektir. Organların sabırsızlığı isyan etmektir. Allah muhafaza etsin. O halde dilimizle şekvadan sakınarak sabredelim. Kalbimizle Allah'ın takdiratı sübhaniyesine tabi olarak, teslim olarak sabredelim. Organlarımızla şikayet etmeyerek Allah'a saygımızı gösterelim. Bunu yaptığımız takdirde biz dünyada insanların huzurunu kaçıran, insanı ciddi anlamda ruhen, manen sıkıntıya sokan musibetlere karşı, belalara karşı, hastalıklara karşı daha ideal bir tavır takınmış oluruz. Bizi huzura götürecek bir tutum sergilemiş oluruz. Bizi incitecek psikolojik gerilimlerden ve gerginliklerden uzak kalmış oluruz. Tekrarlıyorum, Allah'ın maiyetine girmiş oluruz. O kendisi söylüyor. Ben sabredenlerle beraberim diyor. Öyleyse hangi sıkıntımız var olursa, hangi sıkıntımız olursa olsun bunu düşünmek bize yeter. Madem Allah sabredenlerle beraberdir, ben bu sıkıntıya karşı sabrediyorum. Onu yanında hissediyorum. Her şey zaten onu gösteriyor. O mekanda münezzehtir. Ben ona sabretmek suretiyle onun himayesini, onun rahmetini, onun hıfzını ve rahmetini, lütfunu yanında hissediyorum diyebilmek lazım. Allah sabredenlerden eylesin. Allah maiyet, yani kendisiyle beraber olma şerefine nail olanlardan eylesin. Allah dünya hayatında da ahirette de saadet ihsan etsin. Allah başımıza sıkıntılar, musibetler, hastalıklar getirmekte muhafaza buyursun. Böyle bir durumda yüz yüze geldiğimizde de Allah bizi sabır kahramanlarından eylesin diye dua ediyoruz. Allah tüm dualarımızı makbul eylesin inşallah.